Arkadaşlar merhaba. Bar Okulu'na hoş geldiniz. PartyTube'un Bar Okulu iftiharla sunar. Arkadaşlar, bu kanalda kokteyl yapmayı bilmeyen hiç kimse kalmasın diye çıktığımız bu yolda sizlere bugün daha önce yaptığımız şeker şurubunu ve daha önce yapmış olduğumuz limon suyunu kullanarak neler yapabileceksiniz ve kokteyl denge piramidi nasıl oluşur basitçe anlatmaya çalışacağız. Hoş geldiniz. Tarifimin kolay olabilmesi için herkesin evinde rahatlıkla bulabileceği şat bardağı veya bu boyutlarda herhangi bir bardak işimize yarayacaktır bunun için. Kabaca üç, iki, bir. Nasıl dizildiği önemli değil. Fakat bunların hepsinin toplamı dengeli bir bütünü oluşturuyor olması lazım. İstersen böyle koyarım. İstersem böyle koyarım. Bunların piramit görseline en çok benzeyeni bu olduğu için bu modda da devam edeceğim. Şimdi şöyle bir görseli ekrana yansıtabilir miyiz? Şöyle bir görsel. En alt kısım alkol. üç birim. iki birimse hemen üstünde ekşi karşılığı olan bugün için limon. Bir üst kısımda en üst kısmı oluşturan ve denklemin en küçük bileşeni olan şekeri görüyorsunuz. Yani tatlılık kaynağı. Şimdi bu denge formülünü hep birlikte rahatlıkla anlayabilmemiz için öncelikli olarak dolapta muhafazasını gerçekleştirdiğimiz şekerden ne kadar koyuyoruz? Birazcık zaman veriyorum. Bir şat bardağı, yani bir ölçek şeker koydum. Taze limon suyuna geldim. Ne kadar koyuyorum? Şekerin iki katı kadar. Taze sıkılmış ve süzülmüş limon suyu. Şimdi alkolü ne kadar koyacağım? üç şat mı? Bunun formülünü şöyle yapın. Oranlar değişse de ekşi ile tatlı miktarının toplamı alkolü verir dersek, değil mi? Daha rahat düşünebiliriz. Mesela çünkü bazen bazı reçetelerde karşımıza çıkacak, diyeceğiz ki ben şu kadar iki şat alkol, yani ana alkol, cin, votka, viski gibi ürünler kullandım diyeceğim. Bir de yardımcı alkol, yani likörlerden yardım aldım diyeceğim. E likörün içerisinde aslında gözle görünmeyen bir miktar zaten şeker olacak. O zaman ne yapacağım? Onu bir sonraki videolarda anlatmaya devam ediyor olacağım. Ama şimdi karşımızda ne var?
Bir basit tarif. O zaman bir basit tariften yola çıkacaksak tarihin ilk alkollü içeceklerinden, ilk distile içkilerinden biri olan tabii ki cini hayatımda kullanacağım. Cini anlatmam lazım. İkinci şat ve üçüncü şat. Evet be. Dedik ki temelini cinle oluşturduğumuz bir piramitimiz var. Üst tarafa doğru aromatik yapısını güçlendirecek karşılığına limonu koydum. Limonun ekşiliğini alkolle buluşturdum. Ya şu an hem ekşi hem damağı buran ve ağzı çok yoran bir tat oldu. Dengeyi sağlayabilmek için şekeri getirdim, bunun üzerine koydum. Bu kokteyl grubunda alkolü değiştirdik diyelim. Votka koydum. Başka bir şey oldu. Bu formülü cinle yaptığım için bu tarif şu anda cin cimlet. Birine yumurta koydum, beyazı. Sadece birine de vegan foamer koydum diyelim. Alternatif bunlar. Kokteyl sour'a dönüşür. Yani bunu cin cimletle cin sour arasındaki tek fark o köpük olacak ve kremamsı yapı. Cin cimleti direkt bardakta yapayım. Yavaşça karıştırıyorum. Buzla karıştırmadım. Likör formatında içebileceğim bir ürün var artık. Bunun bir kısmını ayırdık diyelim. Bol buzlu bardağa transfer edersem ne olur? Şöyle karıştırıyorum bakın. Alın size cin cimlet. Mantığı unutun. Lime'la olur cin cimlet demeyin. Cin, ekşi karşılığı ve tatlı karşılığının buluşumunun karşılığı zaten cimlettir. Yumurtayı girdim. Cin sour'dur. Bu aynı kokteyli yaptım. Bakın format aynı. Bardak uzun. Baz ayarlanmış. Burada neye dikkat edeceğim? Geleceğim. Sodamı açtım. Bu tarifimde bazı ayarlanmış ürünün tadını sodayla açacağım. Kaç farklı tarif yaptık? Aynı tarifle bir sürü. Tadı ayarlanmış ama çok konsantre ve alkol, limon, şeker dengesi damakta yoğun mu geliyor? Sodayla açtın, Gin Collins oldu. Tom Collins diyorlar buna evrensel isminde, uluslararası isminde. Şimdi bu tarifi nane yapraklarıyla beraber shake'lersen zaten Southside oluyor. Opsiyonel olarak üzerine yine soda koyabilirim. Soda koyuyor olmam ismini değiştirmiyor. Limon yağlarıyla beraber kokteyl üst katmandaki limon görselini arttırabilirim.
Aralarında yıllar var. Yani yıllar geçmiş üzerinden buna soda koymak için şu tariften. Evet arkadaşlar, Gin Gimlet ve Tom Collins. Tarafınızı seçin. Çok büyük farklılıklar yok. Anlatmaya çalıştığımız yere dönüyoruz. Temelde zaten hepsi aynı, kıtaları baştan keşfetmeye gerek yok. Formülü anlayacağız bu videolar sayesinde. Hayal gücümüzü kullanarak farklılaşıp kendi reçetelerimizi oluşturacağız. İşte bunun için buradayız. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, aşağı yorum yapmayı lütfen unutmayın. O yorumlarla motive oluyoruz. Bunu da asla unutmayın. Çok teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.